Buradaki içerisinde bulunan bütün malzemeler vatandaşlar tarafından dedelerinden kalma bütün eserlerin hepsini bizlere hediyesiyle oluşturulmuş bir müze burası. Ve bunu o zamanın, yani milli mücadelenin kahramanı, bazı kahramanlarından bazılarının bal mumu heykelleriyle de güçlendirilerek ve ziyaretçisi bol, en az yıllık 20-30 bin ziyaretçisi olan bir müze haline getirdik. Müzemiz gerçekten deprem bölgesi yaşadık. Çok hafif bir hasarla atlatıldı ama kullanılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Onun için müzemizi ziyaretimize açtık. Balmumu heykellerimizde biraz hasar vardı. Bu hasarları da heykeli yapan heykeltıraşımıza gönderdik. O bakımını ve yenilemesini yaptı ve yeniden getirdik, müzemize koyduk ve şu anda hizmete açtık. Müzemiz efendim ziyaretçilerine açık durumda. Bunlar da gördüğünüz gibi o dönemde kullanılan kılıç, kama, silah ve işte mermilikler filan, bunu da hepsini işte atalarından kalma yadigar olarak saklamışlar insanlarımız ve müzemize hediye ettiler. Biz de sergiliyoruz.